Merhaba. Let's go on Proverbs. Proverblere devam. Bir cümleyle başlayalım. Have you got an apple orchard? Elma bahçeniz var mı? Nereden çıktı? Lazım biraz sonra. Orchard, meyve bahçesi. Önüne bir başka bir meyveyi koyarsanız fig orchard ne oldu? İncir bahçesi oldu. Orange, orange orchard, portakal bahçesi oldu. Devam ediyoruz. Appreciate. Üç farklı anlamı var. B1, B2 ve C1 seviyelerinde. Appreciate something, bir şeyin değerini bilmek. He doesn't appreciate his new car. Yeni arabasının değerini bilmez. He drives carelessly. Dikkatsiz araba kullanır. Appreciate someone, birine müteşekkir olmak. I appreciate for your efforts. Çabalarınıza müteşekkirim demek. Yani teşekkür ediyorsunuz bir şekilde. Appreciate bir anlamı da understand. I appreciate why you have decided to move to another city. Niçin başka bir şehre taşınmaya karar verdiğini anlıyorum diye söyleyebiliriz. One rakam olarak bir demek. Herkes biliyor. Someone yerine kullanıldığı yerler var. Şöyle, if one knows this, eğer biri bunu biliyorsa, yani if someone knows this, please tell me. Lütfen bana anlatsın diyebiliriz. Buraya nereden geldik? Hep şu cümle yüzünden. One doesn't appreciate the apple, won't appreciate the orchard. Elmanın değerini bilmeyen biri meyve bahçesinde kıymetini bilmez diye bir cümle kurabiliriz. Yani küçük şeylerin değerini bilmeyen büyük şeylerin de kıymetini bilmez demek.